Herkese selamlar. İsmim Selim. Bir sneaker koleksiyoncusuyum. Bu kanalda sneaker ve giyim ürünlerinin kutu açılımlarını ve incelemelerini yapıyorum. Bugünkü videomda bir sürü konuk var. Jordan 1'leri mercek altına alıyoruz. Evet, kutularımız gelsin sırayla. Öncelikle üzerinde siyah Nike yazan bir kutu var. Bu ayakkabımız Air Jordan 1 Retro High OG Dark Marina Blue. Zamanında bu Air Jordan'lar ilk çıktıkları zaman böyle Nike kutusuna geliyormuş arkadaşlar. O yüzden OG versiyonlarında Jordan kutusuna değil Nike kutusuna koyuyorlar. Çünkü OG modelin kökenlerine en çok saygı duruşunda bulunan en yakın modeller anlamına geliyor. Düz beyaz bir koruma kağıdımız var. Dark Marina Blue'larımız kutudan çıkıyor. Bu kutu bence gayet güzel. Dediğim gibi bu ayakkabı 38 numara, yani kadın numarası. Hemen diğer ayakkabılara geçelim. Bir tane Jordan kutusu karşılıyor bizi. Klasik Jordan kutusu. Bunun içinde de Air Jordan 1 Low Reverse Black Toe var. Bazı yerlerde Air Jordan 1 Low Bulls diye geçiyor bu modelin adı. Normalde siyah burun olan bir tane Jordan 1 Low modeli var. Bu siyah modelin tersi olduğu için beyaz burun. O yüzden Reverse Black Toe olarak çok kullanmıyorlar. Genelde Bulls diye kullanıyorlar. Kafa karışıklığı olmasın diye belirteyim dedim. 44,5 numara bir ayakkabımız. Jordan'ın forma numarası olan 23 yazan bir koruma kağıdı var. Hemen bu kutudan da kurtulalım. Yeni kutumuz geliyor. Air Jordan 1 Mid Se Elephant Print. Bu da SE kutusuna geliyor arkadaşlar. Böyle janjanlı bir Air Jordan logosu var. Air Jordan 1'lerin SE versiyonları da böyle bir kutuda geliyor. Bunun numarası 40 numara. Hemen bu ayakkabıyı da çıkaralım. Bunda da düz beyaz bir koruma kağıdı var. Bunu da koyuyorum kenara. Son kutumuz yine klasik Jordan kutusu. Jumpman logosu var. Altın cafcaflı. Bunun numarası 42 numara. Air Jordan 1 Low Bred Toe var bunun içinde de. Numarası dediğim gibi 42. Bunda da 23 yazan bir tane koruma kağıdı var. Haricinde başka ayakkabımız kalmadı. Şimdi kutulardan kurtulduk. Bu videonun amacı ne arkadaşlar? Öncelikle ondan bahsedeyim. Jordan 1'leri derinlemesine incelemek istedim. Şimdi farklı modellerin, farklı renklerin aralarında nasıl farklar var? Malzeme ve kalite perspektifinden farklı modellerin, farklı renklerin aralarında nasıl bir fark var? İki tane low'u zaten burada kıyaslayacağız. Haricinde orta bilek ne kadar farklı? Low'lara göre, düşük bileklere göre ve yüksek bilek diğerlerinden ne kadar farklı? Genel olarak Jordan 1'lerde en çok tercih edilen Düşük bilek versiyonu arkadaşlar bunlar. Sonrasında ise yüksek bilekler, en az tercih edilenler de orta bilek versiyonu. Bu orta bilek ayakkabısı da gayet özel bir ayakkabı ve seyir olarak geldi. Gelecek videolarda daha da detaylı bir Jordan 1 kıyaslaması yapmak istiyorum. Çünkü Jordan 1 Low'larda mesela 5 tane farklı Jordan 1 Low incelesek aralarındaki fark hakkında net bir şey konuşabiliriz. 5 farklı Jordan 1 Mid olsa, 5 farklı Jordan 1 High olsa daha da detaylı video olur. Artık onu da ileriye saklayalım. En azından bu video sonucunda düşük bilek, orta bilek ve yüksek bilek Jordan 1'ler hakkında detaylı bir bilgiye sahip olacaksınız. Aynı zamanda hangisini tercih etmeniz gerektiği ve hangisini tercih etmemeniz gerektiği ile alakalı yine fikir sahibi olacaksınız. Şimdi öncelikle Bred Toe'larla başlamak istiyorum. Orta bileklerle yüksek bilekleri şimdilik kenara koyacağım. Onları birazdan geleceğiz. Şimdi arkadaşlar bu Bred Toe. Bred Jordan 1'lerin çok önemli bir rengi. Bu da Bulls rengi diyebileceğimiz Reverse Black Toe. Reverse Black Toe ismi dediğim gibi çok kullanılmıyor. Çünkü ters siyah burun ismi. Bunda siyah burun olmadığı için, aslında tersi olduğu için, beyaz burun olduğu için bunda daha çok Bulls ismini kullanıyorlar. Bunda ise direkt Bred diyorlar. Şimdi arkadaşlar bu Bred rengi önemli bir renk. Çünkü normal Jordan 1 yüksek bileklerin bir Bred rengi var. Bu Bred rengi Michael Jordan'ın NBA'de oynarken giydiği ve NBA tarafından yasaklanan bir ayakkabı. Tabi bunlar aynı ayakkabılar değiller ama Bred'in çizgilerini taşıyan bir ayakkabı bu. Haricinde orijinal yüksek bilek Bred'in renk dağılımı da bundan birazcık farklı aslında. Birebir değil ama bundaki mantık ne? Bred toe diyorlar. Bred burun. Sadece burnu Bred'e benzeyen düşük bilek ayakkabı aslında. Şimdi içindeki kalıbı çıkarıyorum. Dokunma testine bakıyorum, malzemelere bakıyorum. Orta yumuşaklıkta bir deri karşılıyor bizi. Deri Air Force'larda kullanılan deriye gerçekten çok benziyor. Belki bir tık daha iyi olabilir Air Force'ta kullanılan deriden. Dil kısmı pofuduk, güzel. Bazı Jordan 1'lerde bu kısmı pofuduk yapmıyorlar. Hemen isterseniz diğer ayakkabıda da kalıbı çıkarayım ki yan yana elimle inceleyebileyim. Aralarında bir fark var mı kalite olarak diye. Bu iki ayakkabı da birbirine çok yakın iki farklı materyal kullanılmış ama net bir şekilde Bred daha yumuşak ve kaliteli hissettiriyor derisi arkadaşlar. Bunlarda kullanılan deriler orijinal deri ama çok yüksek kalite deriler değiller. Ama yine de Bred'in derisi bu Bulls'tan daha kaliteli ve daha yumuşak hissettiriyor. Dil kısmına bakalım. Dil kısmı Bred'in bir tık daha pofuduk gibi ama birbirine çok yakın. Bağcıklar tamamen aynı. Yan panel görünüşü bu şekilde. Arkadaki dikişler hemen hemen aynı gözüküyor. Dış taban ve orta taban zaten aynı, renkleri de aynı. Tabanlığa bakalım. Tabanlık tarafında bir değişiklik var mı? Onu merak ediyorum açıkçası. Arkadaşlar muhtemelen bu ayakkabılar transfer süresince uzun zamanlar kargoda beklediği için bu tabanlıklar tamamen ayakkabıya yapışmış. Çıkarırsam bir miktar zarar verebilirim diye çıkarmayacağım. Hemen bu ürünlerin satın alma detaylarına gelelim. İkisi yan yanayken. İki ayakkabının da yurt dışı çıkış fiyatı 100 dolar arkadaşlar. Bu borsada 154 dolardan işlem görüyor. Bu ise 115 dolardan işlem görüyor. Türkiye borsasına geldiğimizde ise bu 161 dolardan işlem görüyor. Bu 150 dolardan işlem görüyor. TL fiyatına bakarsak 3000 TL, 2800 TL olarak düşünebilirsiniz. Şimdi bu ayakkabı net bir şekilde bundan daha kaliteli. Arada çok büyük bir fark yok Ama kaliteli olduğunu dokunduğunuz zaman hissedebiliyorsunuz. Bence ikisinin de aynı çıkış fiyatından çıkması adil değil. Ya bunun bir tık pahalı çıkması lazımdı ya da bunun bir tık ucuz çıkması lazımdı. Haliyle çıkış fiyatından yakalayacak olsam bu ayakkabıyı alırdım. Ama bu ayakkabıların borsada fiyatı arttığı için, çıkış fiyatıyla sınırlı kalmadığı için bunun yurt dışı borsa fiyatı çok daha uygun gibi duruyor. Ama Türkiye'de ikisi de birbirine hemen hemen çok yakın. Haliyle Türkiye'de muhtemelen bunu tercih ederdim arkadaşlar. Birbirine çok yakın Türkiye borsa fiyatı olduğu için. Şimdi bunların birer tekini aşağı koyuyorum. Mid'i getiriyorum. Peki bu Air Jordan 1 Mid neden S diye geçiyor? Çünkü normal şartlar altında Air Jordan 1'lerde çok kullanılmayan bir materyal tercihi var bu ayakkabıda. Gördüğünüz gibi dış tarafta Elephant Print, yani fil deseni baskılı bir kısım görüyoruz. Bu gerçek deri bu arada. Üzerine fil deseni yapmışlar sadece. Haricinde orta kısım süet, yan kısımlar süet. Arka kısım ilginç bir deri. Timsah dokusu verilmiş bir deri. Gerçek mi diye bakıyorum. Çok yüksek ihtimalle gerçek ama timsah derisi değil tabii ki. Dana derisi. Timsah dokusu vermişler sadece. Üst taraf yine süet. Dil kısmı hiç pofuduk değil. Çok ince. Bunlara nazaran çok kötü. Kalıbını çıkaralım. Ekstra bağcık olması avantaj bu arada. Tabanlı çıkıyor mu diye bakacağım. Bunun da tabanlı zorlanıyor arkadaşlar. O yüzden zarar vermek istemediğimden dolayı çıkarmıyorum. Arka ve yan yastıklamalara gelirsem bu mid versiyonu low'lardan daha iyi. Low'lar birazcık daha sert bir ayakkabı gibi duruyor. Dil kısmı yumuşak, ön taraflar yumuşak ama ayakkabının genel yapısı ve arka yapısı dersek daha sert duruyorlar. Mid'in arka yapısı çok daha yumuşak. Gördüğünüz gibi bunda bu şekilde bükme şansınız yok. Şöyle bükme şansınız yok. Ama bunda şöyle süet olmasından da kaynaklı rahatça bükebiliyorsunuz ve bu arka kısım bayağı rahat duruyor. Ön kısmı tamamen tırt, bu dil kısmı. Haricinde süet iyi bir süet gibi. Dokununca esnekliğini görüyorsunuz. Elephant print'i de beğendim. Peki bu ayakkabı ne kadardan çıkmış? Çıkış fiyatı bunun 115 dolar arkadaşlar. Yurt dışı borsasında 135 dolardan işlem görüyor. Türkiye'de ise 3200 TL, yani karşılık gelen döviz miktarı olarak da 172 dolar. Yani bu ayakkabının çıkış fiyatı bunlardan ortalama 15 dolar pahalıymış. Yani ön kısmı beğendim dediğim gibi. Bu panelleri beğendim. Arka yastıklamayı da beğendim. Dil kısmı tırt olmasa bence buna ekstra 15 dolar verilir. Ama dil kısmı tırt olduğu için emin değilim. Bir de şu timsah desenleri benim çok hoşuma gitmiyor. Fake olduklarından dolayı. Ama şuradaki kırmızı Jumpman logosu, Air yazısı çok hoş durmuş. Böyle bir ayakkabıda tek kırmızı detay orada ve kırmızı bağcıklarla çok güzel olabilir gerçekten. Bağcıkları falan hemen hemen aynı. Kullanılan malzemeler bunda genel olarak farklı bahsettiğim gibi. Orta tabana ve dış tabana bakarsak bu kısımlarda birebir aynı görebileceğiniz üzere. Bunun da hemen bir tekinden kurtulalım. Diğer ayakkabımızı alalım. Evet, geldik aralarından en iddialı modele. İddialı olması sadece görüntüsüyle alakalı değil, çıkış fiyatıyla alakalı olarak da bu ayakkabı diğerlerinden oldukça daha iddialı. Aralarından en düşük beden bu olduğu için en ufak bu gibi gözüküyor. Çünkü bu 38 beden, kadın bedeni. Bu ayakkabıda öncelikle ekstra çift bağcık var. Kendinden mavi. Bağcıkları bu şekilde takılmamış olarak geliyor. High OG modellerinde. Çünkü zamanında Air Jordan 1 High OG'ler satarken de bağcıkları bu şekilde geliyormuş. O yüzden Bu da OG modeli olduğu için bağcıkları bağlamadan gönderiyorlar. Yanında beyaz ve siyah ekstra bağcıklar var. Kalıbını hemen çıkaralım. Derisi bunun arkadaşlar çok kaliteli duruyor. Çok yumuşak. Yan kısımlarda o şekilde. Genel olarak arkasında, önünde, yanında kullanılan deriler aynı deriler zaten. Haricinde dil kısmı aşırı pofuduk. Çok hoşuma gitti. Tam olarak olması gerektiği gibi. Yan kısımlardaki yastıklamalar yine iyi. Arka kısımdaki yastıklama iyi. Bu ayakkabının şu an bir eksiği durmuyor gibi. Ekstra iki bağcık olması bile bir takım detayları anlatıyor. Şimdi bu ayakkabılar dedik ki 100 dolardan çıkıyor. Şundan da kurtulayım. Bu ise 170 dolardan çıkıyor. Peki bunun borsada durumu nasıl? Yurt dışı borsasında ortalama 202 dolardan işlem görüyor arkadaşlar. Hype Match'te ise 4000 TL'den işlem görüyor. Karşılık gelen döviz miktarı 215 dolar. Şimdi şu ayakkabılarla şu 100 dolarlık versiyonlarla şunun arasında epey bir fark var. Öncelikle bu yüksek bilek bir ayakkabı. Haliyle kullanılan malzeme daha fazla. Diyelim ki daha fazla malzeme kullandık ama bunun kalitesinde yaptık. Oraya bir 25 dolar yazsak bunun kalitesindeki yüksek bilek 125 dolar diyelim. İkisini adil bir şekilde karşılaştırmaya çalışıyorum. Arada hala 45 dolarlık bir fark var. Şöyle düşünelim. Arada fazla kullanılan malzeme 25 dolar fark ettirdi. Peki bu aradaki kalite 45 dolar fark ettirir mi? Açıkçası bu ayakkabıyı her gün giymeyi düşünüyorsam bu kalitenin 45 dolar fark ettirebileceğini ben açıkçası düşünüyorum. Çünkü dış taban, orta taban tamamen aynı. Sadece ayakkabının bedenleri farklı. Bedenler içerisinde fiyat değişmediği için de o yüzden o tarafa yapacak bir yorum yok. Onun dışında burada fiyatları değiştiren tek şey aslında ayakkabılarda kullanılan malzemenin fazlalığı ve kalitesi oluyor. Midlerle high'lar arasında da çok bir fark yok. O konudan da bilginiz olsun. Yani aslında orta bilekler de oldukça yüksek. Tabii bu ayakkabının bedeni küçük, birazcık ufak duruyor. Ama bir orta bilek Jordan'la yüksek bilek Jordan arasında taş çatlasın 3-4 santim fark etsin. Bu bilek seviyesi olarak çok büyük farklar yok. Ama şu dil kısmına gelirsek burada hiç yastıklama olmayan dümdüz bir dil. Burada aşırı pofuduk bir dil bizi karşılıyor. Şimdi dilin pofuduk olmasının şöyle bir avantajı da var. Bu yüksek bilek bir ayakkabı olduğu için her zaman bağcıkları sıkarak kullanmak istemeyeceksiniz. Bazen salaş bırakmak isteyeceksiniz. Çünkü sıkarsanız ayakkabı da yüksek olduğu için sizi rahatsız edecek. Haliyle dil pofuduk olduğu için ayağınızı destekleyecek. Ayakkabı ayağınızdan çıkmayacak ve salaş bir şekilde kullanabileceksiniz. Ama bunda çok öyle bir şansınız yok gibi. Ben şahsi tercihime geleyim arkadaşlar. Ben şahsen low kullanmayı da seviyorum ama bu low'ların bence kalitesi daha yüksek olmalı. Daha yüksek kaliteli bir low'a yönelmek isterdim. Halihazırda da kullandığım Air Jordan 1 low'um var. Çok sık kullanmıyorum çünkü kalitesi beni birazcık rahatsız ediyor. Çok kötü değiller. Özellikle bu bundan daha iyi ama çok yüksek de değiller. Mid olan mid açıkçası kullanmayı genelde tercih etmiyorum. Bu ilginç bir versiyon. Böyle ilginç bir rengi olan modeli kullanmak isterdim. Süet ve fil deseni baskılı bir modeli. Ama daha çok Dunk'lara yönelmeyi düşünüyorum Air Jordan 1 Mid kullanmaktansa. Bu high açıkçası çok hoşuma gitti. Derisi vesaire her şeyi çok kaliteli duruyor. Ben olsam sanırım o aradaki 45 dolar, yani normalde 70 dolar ama biz 45 dolar olarak düşündük. Adil olarak düşününce. Bence o aradaki farkı ödeyip High'lara gitmek mantıklı ama tabii ki yüksek bilek sevmiyorsanız bu bir tercih meselesi. Low'lar arasından hangisini alırsınız derseniz kesinlikle bunu alırdım. Beden tavsiyesini de vereyim arkadaşlar. Jordan 1'lerin orta bileğini de, yüksek bileğini de, düşük bileğini de hepsini deneme fırsatım oldu. Bence hepsinin de beden skalası hemen hemen aynı. Çok azıcık farklar var kendi aralarında ve kendi bedeninizi kullanın. Ben olsam 45 kullanırdım. Normalde de 45 giyiyorum. Sırayla bir dokunma testi yapmak istiyorum. Şimdi de şunları sırayla yapalım. Bu şekilde, yani derinin ne kadar yumuşak olduğunu, kullanılan malzemenin ne kadar yumuşak olduğunu, nasıl tepki verdiğini az çok anlatabilmişimdir diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada bizim bir Telegram grubumuz var. Bu ayakkabıyı alın, giyersiniz ya da bunu alın, satarsınız tarzı tavsiyelerde bulunuyoruz. Siz de bu gruba katılarak tavsiyelerimizden ve önerilerimizden nemalanabilirsiniz. Ayrıca aşağıda mutlaka yorumlarınızı bekliyorum. Kendimizi geliştirmek isteyen bir ekibiz ve gerçekten düşüncelerinize, yorumlarınıza ihtiyacımız var. Neleri daha iyi yapabiliriz? Bize yardımcı olmak için aşağıda yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Şimdi son bir noktaya daha değinmek istiyorum. Ayakkabıların üretildiği fabrikalara bakacağım. Bakalım hangi fabrikadan çıkmış. Biliyorsunuz daha önceki videolarda bahsetmiştik. Nike'ın ve Air Jordan'ın en iyi üretim yaptığı fabrika bence, şahsi görüşüm, Vietnam fabrikası. Malezya, Endonezya bunlar fena değil. Genelde en kötü ürünler Çin'den çıkıyor ama Çin'den de iyi ürünler çıkıyor. Elephant Print Çin arkadaşlar. Dark Marina Blue bu da Çin. Bulls bakalım bu da Çin. Bred ise Vietnam arkadaşlar. Bred okey. Ya şu ikisi arasındaki farkı zaten bence Vietnam artı Çin'den anlayabiliyorsunuz. İkisini yan yana koyduğunuz zaman Vietnam, Çin. Çünkü bu daha kaliteli net bir şekilde, hemen hemen aynı gözükseler de. Ama Çin'den de kaliteli ayakkabılar çıkıyor dedik. Bunu karşılaştırmak için nasıl bir zemin daha doğru olurdu? Bir tane daha High OG bulurduk, örnek veriyorum. O Vietnam'dan çıkardı. Bu sefer bu kaliteli bir ayakkabı. Ama eminim Vietnam'dan çıkan bundan da daha kaliteli olurdu diye düşünüyorum. Ben genelde bu karşılaştırmayı yapıyorum ve yanılmıyorum. Hani ama şu ikisini karşılaştırmamak lazım. Veya şu ikisini karşılaştırmamak lazım. Bu Vietnam, bu Çin. Aa bak Çin Vietnam'dan daha iyi dememek lazım. Aynı ayakkabı üzerinde, aynı kalıp üzerinden karşılaştırmak mantıklı bence. Şimdi ise geldik yönetmenimize fikrini sormaya. Ama yönetmenimiz olmadığı için arkada bir misafirimiz var. Ona fikrini soracağız arkadaşlar. Semih Ulgan arkada bizimle beraber. Evet Semih, konseptimiz şu.
Merhaba.
Normalde tek ayakkabı oluyor ama şu an sende bayağı bir seçenek var. Bir ayakkabı diyorum ki bunu giyer misin, giymez misin? Neden? Ama şimdi 4 tane seçeneğin var. Birini mutlaka giyersin herhalde.
Evet.
Hangisi hocam?
Şu siyah olan. Aynen.
Bu mu?
Onu giyerim.
Ciddi misin? Peki yüksek neden giymiyorsun?
Kesinlikle onu giyerim. Ben yüksek ayakkabı sevmiyorum. Beni rahatsız ediyor.
Hoşuna gitti yani bu.
O model de çok hoşuma gitti. Fiyat da çok hoşuma gitti. Çok da güzel bir ayakkabı bence.
Okey. Düşünceler için Semih'e teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise yönetmen geldi, ona da fikrini soralım. Hangisini tercih ederdin veya hiçbirini tercih etmez miydin veya birisini tercih eder miydin? Şimdi Sinan da şöyle oldu. 20 tane ayakkabı getiriyorum, hiçbirini tercih etmiyor falan böyle. <laughs> Diyorum ki bunu asla beğenmez, onu beğeniyor falan. Bizi trollüyor arkada. Evet Sinan.
Hiçbir rahat değil gibi.
Şu aralarından bence en rahatı bu arada. Yüksek bilek olması seni korkutmasın, yastıklaması falan bayağı iyi. Ellemek ister misin?
Hiçbir şeye benzetemedim onu ya.
Bağcıklardan dolayıdır belki.
Bağcıkları hani şu an takılı olmadığı için belki o yüzden.
Şey güzel ya, gri olan.
Bu mu? Midi geldin ha.
Yani tipi güzel.
İddialı bir tercih.
Onu neyle kombinleyeceksin ya?
Evet, bunu biraz kombinlemek sıkıntı olabilir bu arada.
Niye?
Şu çok iddialı şurası.
Ben kombin yapmıyorum ki ben direkt.
Bir de genelde Elephant Print Türkiye'de erkekler tarafından çok tercih edilmiyor. Bence Elephant Print, yani bu Elephant Print dediğimiz fil deseni baskısı, tamam mı? Bence erkekler de gayet kullanabilir ama genelde kadın giyimde daha çok tercih ediliyor gibi. Ben olsam arkadaşlar kesinlikle High'ı tercih ederdim. Sonra da Semih kardeşimizin tercih ettiği bu Bred'i tercih ederdim. Yani midleri de bilmiyorum, giyebilirdim. Benim hoşuma gidiyor bu ama bu dört seçenek arasından sanırım buna henüz sıra gelmezdi. En son tercihim de bu olurdu diye düşünüyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İyi günler. Hoşça kalın.